Joker diss. Joker diss. Cry.
Bak, ben küfür etmeyi bıraktım biliyor musun? He? Anlıyor musun? Küfür etmeyi bıraktım. Ama küfürsüzlük çok zor.
İşeyip geliyorum, dinliyorum bir yandan, kulaklık takılı.
Çok zor küfür etmemek. Anlıyor musun beni?
Savaşı başlatan ben değilim, burası Gelibolu ve sen anza. Kana bacı yapana ne yaparlar söyleyeyim, baban olurlar non stop. Karalasan da sabahlara kadar ulaşamazsın, kasma. Nasıl bir eziklik acaba yorumları silip gece boyu bot basmak. Rot tasmam benim elimde, bu işin tadını çıkarmaya başladım. Karşıma çıkan her amcık ağzı altına sıçar. Sen otuz beş yaşında bir velet gibi gelip dise ana bacı tamı kaşınan bir kaşara oynayalım açık şimdi büyükler konuşsun, git babanı çağır. Nasıl bir ergenlik geçirdin anlat bize de. Joker allameyi boş ver kral de artık ikimize de. Sana terbiye ne demek öğreteyim seve seve ya da sike sike mi bana minnettar olarak tövbe edersin battle rap'e de dise de. Konserler iptal olduktan sonra iki turne yaptım bir senede. Senin Defle düetin iki bin on sekiz yani şöyle bir mesele. Depresyon yeni bir neden ama mikrofon şovu yaptığım sene iki bin on beş, senden üç yıl önce bayağı eskisin desene, burada da çıktın haksız. Her attığın laf tutarsız. Şizofren ruh hastası megaloman yazık Allah kurtarsın. Ben grubu kızlarla yaparım seni bilemem ama hip hop japsa katılamazsın. Kusura bakarsan bak bulutçum sen git manitan kalsın. Buna nokta koymaya geldim flow yapma ne olur rottan ol. Taklit et kopyam ol bu işleri bırak lan komprador sen kripto borsa kovala broker yanmış conta kontak oğlum kafadan korkma o kadar kolpa benden üç yıl sonra doğup abinim diyor bir de delirirsin. Sinirden eridin ben acayip sakinim başından beri ama sen bayağı bir gerilimsin. Terörist mi hoş lan sen on iki Mehmetçiğimizin şehit haberi geldiği gün paylaştın disi nasıl bir manipülatifsin. O yüzden yarattığın algıları bana çeviremedin ya kaderin sik gibi ortada bırakılmak böyle. Ormanlar sana girsin. Yanlan hadi geber köpek siksinler bir gram su verirsem yarra yersin işte böyle küfredersen düet isteyen dinleyicilere. Bu gece sabaha dek bizlesin gitmeyeceksin eve bu kroşe direkt bildiğin çenene sikerim belanı evire çevire seni istedik bir orospu yapana kadar disleyeceğim isteyeceksin evet. Bali ve Kyoto gezme boşuna Azrail eski şehirde bebek. Zehir zembere kelimelerimi kemirgenlere verip derim bunu kemir kemik gibi demirden çenem. Tıpkı bir çelik mengene delik deşik ol üzerime gelip bir füzeye göte bükeme bileğimi. Para para diye ütüle beynimi. Ne demişti Defkhan bir dakika. Yeri gelmişken anlatayım sana. Para benim de hedefim yalan değil ama rap benim organım garantim. Ulan sana göre gereksiz apandis kadar salaklar neden yapar dis bana falan fistansın Arabistan'a ya da Hindistan'a git taparlar öküz sanarlar seni savaş bitti la. Karaktersiz amcık beni kimle karıştırdın ha çıktığın deliğe geri sokarım la kancık seni kafanı çalıştır la birazcık doktorun sana J vitamini takviyesi mi yazsa da tedavin ilacın sandım beni kapat H I V bulaştırma artık benim için bir intikamcık sana.
Nasıl bir akıcılık lan?
Mama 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 fi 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 rota prim yapsın ama çok silah hapishanesinde müebbetsin bu da giyotinle infazın. Sikeyim ne kadar arkadaşım varsa bok imparatorum al sen ama dikkat Çerkes'e çingene dersen seni sikip atarlar bir ağacın altında ve yaktığın sigara yarıya gelmeden yüzüne söndürürler. Bir paket sigarayı öldürürler seni ve erkekliğinden ödün ver. Dirirler seni manita ederler elden ele bulunamaz gömüldüğün yer. Konuşamazsın artık lan çünkü paramparça sayısız parçaya bölündüğünden. on sekiz yaş altı on sekiz yaş üstü kim varsa ben bu işin kingi piri biri laf atmadıkça sataşmadıkça niye bu işlere gireyim ki kinimi diri tutan şey oluşan lime lime edip Diri diri çiğneyip yerin dibine sokmak. on iki yıl önce de istemesine rağmen prim vermediğimi bilin. Anladın mı cross bu çocuğu? Yaptığın şey travesti şovu. Salak saçma küfretmene rağmen cevap verdim, prestij olur sen. Cevap yazmak ki net bir sonuca varmak istiyorsan direkt şu konuma gel. Benim kardeşlerin kolları boydan boya jiletli çoğu. <laughs>
Lanet olasıca iblis ya.
Hoş geldin cehenneme Jokzilla Hutame sana piyango. Ve şu an Masaka gibiyim ben Azrail ben Diablo. La vete al infierno, sikik vete al infierno. Odun pazarı Eskişehir güneş batınca Santiago. Hoş geldin cehenneme Jokzilla Hutame sana piyango. Ve şu an Masaka gibiyim ben Azrail ben Diablo.
Ya harbi ya.
La vete al infierno, sikik vete al infierno. Odun pazarı Eskişehir güneş batınca Santiago.
Abi rap'in iblisleri kapışıyor bu arada ya. Harbi söylüyorum, rap'in iblisleri bak, isimlere baksana. Rota, Joker, Tankurt Manas birbirlerine giriyorlar şu an. Harbi söylüyorum. Fena sardı ya. Şu aralar şöyle şeyler izlemek benim çok hoşuma gidiyor. Onların o, o rekabetteki hırsı yüzünden böyle mekanikleri daha da ileriye gidiyor ya. Abi iyiydi. Harbi söylüyorum, hepsi çok iyi yapıyor şu an ya.
Zaman hazırsanız zamanınızı başlatıyorum.
Abi şu diss muhabbetini bir atsana. Şu diss muhabbetini bir kapatalım. Şu disleri bir en azından bir diss atılmış. Ebonivon. Ee, şunu iki dakika bir at da ardından şu videoyu izleyeyim. İlk önce şu diss muhabbetini bir kapatalım. Çünkü yazacak belli ki. Sabahtan akşama kadar onun spamını atacak. Ee, kimin disleri hakim değilim. E, Tankurt Manas galiba. Ya, dur bakayım ben yazayım ya. Bu mu aga? Tankurt Manas kim mi? Oğlum onu da bilirsin ya. Yapma be kardeşim. Çık o güzel mağarandan ya. Hiç mi dinlemedin adamı ya? En azından bir kere duymuşsundur adamı.
Senden küçük bir alacağımız kalmıştı, onu tahsile geldim. Sustur şu iti.
Bu rapçi farklı.
Seni sikmemi özlemişsin piç. Ben olamazsın özlenirsin. Boktan ağzın döldelisin. Sen Türkçe rapin en göt delisin. Bana diyorsun TikTokçu. Sana diyorlar sübyancı. On şarkının yedisi diss ve yenilip duran ezik yancı. Gel dedi bana manas bas bas bağır seni pas pas yapıp yine asmazsan paralar amcık ağzını ve dal taşak gezer üç beş kuruş sana bayır aşağı. Ritim tuttur söz kaydı alacağım aç ağzını piç. Bot basacağım toplan gel topunuzu patlatacağım götün karakterin gibi alçalacak. Ne yazık ortalık malısın dur. Ölmedim ölsem kalırsın dul. O kadar çok tweet attın ki sanarsın Elon Musk'ın karısı bu. Ziyan ve yalancı pedofili. Üzülme yüksek tut moralini. Karanlık dünyana soktum bu pancı ve bir anda renklendi profili.
Cıptız. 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 Cıp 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 cıptız.
Çok sert ithamlar değil mi bunlar ya?
Cıptız. Bu rapçi farklı. Cıptız. Cıptız. Cıp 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 cıp.
Bobby'ye selam, Türkçe rap'e devam.
Polis geldi yat, kolpayı bırak. Doğum günümde bile kovaladım rant. İşin gücün bot, işin gücün laf. Piyasayı P R için kullandın yavşak. Sen her şekle girdin, yoktun yok oldun. Ben tekte koydum ve reytingler koptu. Bir nesli raple büyüteceğim dedim ve benden sonra adı O Ses Rap oldu. Seni bir burada ve de bir balide balici tipine sokayım habire. Beni mi denedin o zaman ebenin amına kadar bu boruyu tak hele. Kökünü kazıdım yarada prime bana da kalmaz bitti mete de kan ile bitecek ve de bu sonunu yazarım mesele değilsin kaleme. Kurt kışı geçirdi ama henüz kocamaz. Levent gibi kıracağım onu e olacak o kadar. Rap Fenerbahçe ben Aykut Kocaman. Sana takınca hata verdi dedi Aykut Kocaman. Fermuara sıkışan pipi gibi geziyorsun. Boş işler müdürlüğünün tek C E O'su. Pa paran çoksa tipini değiştir çünkü hala sümüğe benziyorsun. Ritim senden, sen ritimden kaçtın. Beat'i aşkın, mix'i kurtuluş yapsın. Ormanlar için bir de duyar kasmışsın ama şehit verdiğimiz gün diss paylaştın. Piç velet bırak artık her yolu denedin. Seviyene inmeyi ikinci kez denedim. Analar kutsaldır lan öğren artık. Bu arada ellerinden öperim annenin.
Rota da buna cevap vermiş diyorlar. Ee, Rota'nın disine bakalım hemen. Rota diss yazsak. Bir sus amına koyayım mı? Ee, abi Rota Rota'nın cevabı hangisi? Ben anlamadım. Rota hangi şeye yapmış? Hangisi? Rota bundan önce çıkarttı. Ha onu dinledik ya. Rota Joker hatta onları dinledim onları dinledim. Ben buna olarak cevap. Oğlum bu aralar rap piyasası ne kadar hızlı ya. Herkes birbirine harbi söylüyorum. Abi bu işte içindeki o şey kıvılcımı uyandırıyor, anladın mı? İşte bu kıvılcım kanka. Bu kıvılcım. Hadi bakalım.